Deha dizisinde önümüzdeki bölümlerde Karga ve Hakim cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Hakimin yaşadığını öğrenen Karga'nın tepkisi ne olur? Önümüzdeki bölümlerde gerçekten hakim ve Karga arasında bir çatışma yaşanır mı? Tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki haftaki bölümlerde hakimin Karga'ya karşı olan e, hamlelerini izleyeceğiz. Aynı zamanda Karga'nın da hakime karşı hamleleri gerçekten bizleri ekranlara kilitleyecek. Ailedeki çatışmayı büyük bir ihtimalle baba durduracaktır. Bakalım neler yaşanacak ve bütün işlerin başına hakim geçecek babasının emriyle. Bakalım Karga bu duruma ne diyecek? Bizler de çok merak ediyoruz. Detaylar gelir gelmez de zaten Deha ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler peki arkadaşlar e, işlerin başına hakim mi geçsin isterdiniz, Karga mı? Gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Karga e, duygularıyla hareket eden bir isim. Hakim ise zekasıyla, aklıyla hareket eden bir isim. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu ikili arasında bizleri neler bekliyor? Efsane bir dizi. Umuyoruz ki herhangi bir şekilde final yapmaz. Önümüzdeki sezonda da Deha dizimizi izleriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.